Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Her zaman olduğu gibi yanımda Eren var.
Evet arkadaşlar, ben her zaman Creeper evin orada.
Eren bir tane merhaba gönder.
Her zaman olduğu gibi yanımda Mustafa var.
Creeper mı?
Arkadaşlar biz bir video çektik. Mustafa buraya gel. At. Mustafa ben de gel.
Çubuk.
Ben de gel.
İki tane çubuk at.
Gel. Gel gel.
Ya.
Arkadaşlar biz şuraya bir yol yapmıştık. Creeper var evin orada. Bakma bakma.
Ananın adı.
Biz buraya bir yol yapmıştık arkadaşlar.
Bak ben bunu öldüreceğim. Ben bunu öldüreceğim.
Hayır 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 hayır. Bırak bırak. Lan patlarsa var ya. Ama.
İyi, evde patlamadı.
Bir şey soruyorum sana.
Lan yukarıya nasıl çıkacağız? Ne soruyor?
Arkadaşlar e, biz bir video çekmiştik. Bak bir diyemedim şunu Mustafa.
Oo, burada maden mi var? Bana mı öyle geldi?
Az bak lan.
Lan zombi var.
Mustafa bir konuşturmuyor.
Ben de oğlum itemlerim gitti, ben öldüm.
Şey bir de. Arkadaşlar biz video çekiyoruz. Mustafa arkadaşımız beni e, mikrofon şeyden kulaklıktan dinliyormuş.
Ananın soyadı.
Onun için de e, benim sesim gelmedi. Biz de buraya o kadar yol yaptık. Yani yirmi yirmi beş dakika oynamıştık. Yani isterseniz videoyu atarız değil mi Mustafa?
Hı hı.
Yani işte yün falan aldı. Değil mi Mustafa?
Haha. Da. Bana iki tane çubuk at dedim sana.
Ama ister, isterseniz atarız.
İki tane çubuk at.
Dur oğlum ben aşağı iniyorum. Burada ölmüştük oğlum gel. Burada ölmüştük.
Orada ölmüştüm ben. Orada lav falan vardı.
Abi bende eşya yok ki bende.
Meşale yok mu? Gel gidelim, boş ver. Görünüyor gene biraz. O iki tane orada iskeleton vardı. O iskeleton var arkanda.
Mantarlar var lan. Uuu kızıl taşı yok.
Ananın soy ismi.
Kızıl taş meşalesi yapmış. Kızıl taş meşalesi.
İskeletonla savaşıyorum kuma karşı. İskeleton dayı, ne haber?
Gel ben de kızıl taş meşalesi.
La şu iskeletonu indirsene, yanındasın. Ölürsem seni öldüreceğim. Ya Eren ya. Öf.
Sadece demir kazmam var.
İnşallah ölürsün.
Ben de öldüm. Öldüm lan.
Ee, öldü. Siki tuttuk. Evi nasıl bulacağız?
Şu taraflarda öldüm.
İskeletonların şeyin arasında.
Şu taraflarda.
Al sana, arkanda iskeleton var diyorum iki saattir.
Kılıcım yok. Nasıl vurayım oğlum?
Ben ben kumla vuruyorum ya. Ben ben kılıçla mı vuruyorum? Ben kılıçla vursaydım çoktan öldürdüydüm onu.
Bizim ev nerede? Durdursana videoyu. Ev bulalım.
Ananı sikeyim Creeper.
Durdurdu mu?
Durdurmadım. Arkadaşlar evi bul bulalım biz bir.